Evet.
Evet arkadaşlar, bugün yeni videomuz Fall Guys oynayacağız.
Fall Guys oynayacağız. Ne yapıyoruz o zaman bu Fall Guys'ta?
Savaşıyoruz galiba.
Tamam. Engeller var galiba, değil mi?
Evet, onları geçip kazanmaya çalışıyoruz.
Evet. Başlangıç noktası var, değil mi? Hadi bir gösterelim hemen, bir tane oynayalım.
Evet.
Senin karakterin bu mu şimdi?
Evet, dondurma.
Tamam. Dondurma. Oo, çok güzelmiş. Külah da var kafasında.
Evet. <laughs> Hem de şey.
<laughs> Çok güzel. Hadi başlayalım bakalım. Evet. Şimdi bunu herhalde online mı oynuyoruz?
Evet.
Değil mi? Tamam. Looking for players diyor. Diğer oyunculara bakıyor. Hadi bakalım. O 60 kişilik mi bu oyun?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım. Ozan nereye gittin? Ozan dans ediyor. <laughs>
Şarkı güzel değil mi?
39 kişi oldu. Çok güzel.
Bak 61 de olabilir kişiler.
Öyle mi?
Biliyor musun?
Tamam. 40 oldu. Artıyor şu anda. 51. Evet.
Son oyuncular var.
Şu an herkesin buraya gelmesini bekliyoruz. Hadi millet gelin.
Son kişi kaldı.
Bir kişi kaldı.
Dondurma külahı haydi.
Oo, geldi.
Yes. Ah be, ben burayı iyi yapamıyorum.
Evet. Olsun, bir bakalım görelim nasıl yapacağız, tamam mı? Burada engelleri açıyorsun galiba, değil mi? Ha, evet, buradan başlıyorsun.
Evet.
O en sonunda bak bitiş çizgisi var. Oraya kadar gideceğiz herhalde, değil mi?
Evet.
Gitmeye çalışıyoruz.
Evet.
Evet, hadi bakalım.
Yapabilir miyim?
Bakacağız. Oo, bir sürü kişi var burada ya. Ozan sen bu musun?
Evet.
Hadi bakalım. Yürü Ozan yürü, zıpla zıpla. Evet. Eyvah, buna dikkat etmek gerekiyor değil mi? Boşluğa düşmemek gerekiyor.
Ana!
Allah. Atla Allah, gittik aşağıya gittik. Baştan başla. Devam.
Baykuş niye başlamamış?
Evet. Bunları tam denk getirmen lazım.
Evet.
Bekle. Ah. Ah. Tam o geçecek ya, orada beklemen lazım. Evet, şimdi atla. Çok iyi. Bekle bekle bekle. Atla atla. Çok iyi. Ah ah ah.
Eyvah!
Geçemedik.
41 kişi kazanması lazım.
Şu an kimse geçememiş değil mi?
Evet. 0 kişi yazıyor mu?
Evet. Hadi geç bakalım burayı. Koş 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 koş.
Hı.
Zıpla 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 zıpla.
Heh, checkpoint aldım.
Ha, checkpoint'i geçtik. Evet. Bir daha, çok iyi. Geç geç geç, zıpla. Zıpla, çok iyi. Devam et. Çok iyi. Devam et. Devam et. Zıpla. Bir tane daha aldık. Tamam, iki tane checkpoint geçtik. Evet Ozan, yapabiliriz.
17 kişi kazandı.
Hadi. Hadi bakalım. Az kaldı. Çok az kaldı.
Devam et. Bekle bekle. Bekleyecektin. Zıpla. Ah, orada zıplamayacaktın oğlum. Oo, çok güzelmiş ya. Yürü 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 yürü.
28 kişi kazandı.
Alsın.
30 kişi kazandı.
Olsun, sen yukarı bakma. Sen oyuna bak. Evet. Evet. Heh, tamam, zıplama, bekle. İşte orada zıplamaman gerekiyor değil mi? O zaten seni götürecek. Bekle bekle bekle, zıpla. Ah, erken zıpladın ya. Erken zıpladık ya. Neyse.
Kaybetti.
Alsın. Bir dahaki oyun artık.
Al. Son kişi kazandı. Anam ben nerede kaldım? Al, kaybetti.
Geçemedik mi? Bu ne kadar değişik bir şeymiş ya. Sürekli aşağılara düşüyoruz. 40 kişi geçti. 41. olacak mıyız?
Evet.
Zor gibi duruyor. Hep boşluğa atlıyoruz ya. Değil mi?
Evet.
Evet.
Al, 41. doğru.
Bitti. Elendik galiba.
Evet.
Neyse. Zor bir bölümdü ama değil mi? Evet. Bakalım. Burada elenenler düşüyor değil mi?
Göksel ikinci bölümdü.
Düştük.
<laughs> Sen nerede kaldın?
<laughs> Neyse. Artık bir dahaki oyuna değil mi?
Hı hı.